Hadi.
Kaç oda burası?
Bir burası bir de yatak odası.
Yatağın tek kişiliktir inşallah. Başka türlü mümkün değil sığamazsın o odaya.
Aslında modern ranza tipi yataklardan
Kaç para kira?
1750.
Yuh!
E kızım, İstanbul.
Peki ne dahil bu fiyata?
Dahil derken?
Yani yakıt, aidat, ne bileyim. Yani o kadar parayı bu dört duvar istemiyorlar herhalde.
Gel biz başka bir yer bakalım Bahar. Hadi.
Emlakçı cinayetiyle memurluğu yakmana değmez Bahar diyorsan bakmayalım dayı. Yani bu kaçıncı?
Yedinci bu.
Ne?
Bir daire daha var aslında ama onun kirası...
Siz nasıl yaşıyorsunuz İstanbul'da dayı?
Biz İstanbul için yaşıyoruz kızım. Biz kazanıyoruz, o alıyor elimizden.
İstanbul'un en iyi yeri İzmir'e dönüşü olacak bu gidişle. Şubenin nezaretinde kıvrılır uyurum daha iyi.
Yahu hemen enseyi karartma. Ben de kalırsın bir süre. Sonra sana da bakarız ha.
Yok ya, yani bir de senin düzenini bozmayayım şimdi.
Benim düzenimden ne olacak kızım?
Olmaz. Polis evinde falan bir yer bakayım ben de. Olmadı bakarız.
Öteki daire bir üst sokakta. İsterseniz oraya da...
Dayı, ben daraldım.
Hadi canım. Ben de fena acıktım. Çıkalım hadi. Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Öteki daireye de baksaydık efendim.
Sonra, sonra.
Tamam İstanbul pahalı derlerdi ama ya bu kadarını beklemezdim. Hayır bir de gösterdikleri evler bir şeye benzese. Kömürlüğe 1500 lira adamlar istiyor ya.
İstanbul'a hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ev işi ne olacak? Onu da çözmek lazım.
Polis evi rahat değil mi?
Ya zaten kaç gündür oradayım. Daha ne kadar kalabilirim ki? Hem otelde yaşamaktan pek bir farkı yok.
Ya peki sen bende kalmak istemez misin?
Yani yok canım.
Ya dur öyle hemen hayır deme.
Ya yanlış anlama ama yani şimdi rahatını bozmak istemem.
Kızım koskoca evde tek başımayım zaten. İstesen de rahatımı bozamazsın. Ev bulana kadar kalırsın işte.
Zaten senin tek başına canın sıkılıyordu, sana da iyi olur.
Hem de çok iyi olur, deli misin sen? Topla bavulları gelsen.
Ya biraz ani oldu ama fena da olmaz aslında.
Ya tabii olmaz ya. Çekinecek bir şey de yok bunda. Biz sonuçta ekip arkadaşıyız ya. Birbirimize canımızı emanet ediyoruz. Bir odanın lafı mı olurmuş? Tamam mı?